Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Clash of Clans'tan hiç bilmediğiniz bir şey göstereceğim. Ganimet de full bir bakalım. Ya işçiler bir gün sonra boşa çıkacak. Ee, gelelim buraya. Balonla gününe girelim. Şimdi görüyorsunuz değil mi? Şimdi birçok arkadaşımız bu balonla gününü ve diğer klan başkenti olsun, inşaatçı üstü, yok bilmem ne de hani adam pataküte dalıyor ve şunu diyoruz. Ya güzel dalıyorsun ama şey var. Adam hiç tecrübesi yok, bir şey yok. Savaşa daldığı gibi sıkıntı oluyor bizim için. Onun için biz de diyoruz ki güzel bir şeyler yap. Adam hiç savaş yapmadan e, baş bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bak az önce şu mücadelenin olduğunu fark ettim ve bir tane yaptım. Çok hoşuma gitti. En azından alıştırma yapıyorsun. Köyümüze geri dönelim. Şimdi gözcülük yap var, saldır var. Askerler çıkıyor. Ayrıntılara bakalım. Dostluk bölgesinde mücadelenin ayrıntıları. Bölge dostluk mücadelesi ayrıntıları. Hemen saldıran yok. Gözcülük yap ve saldır var. Biz saldıra tıklayalım. Ve arkadaşlar kendi köyünüze saldırıyorsunuz. Hadi gel saldıralım. Şuraya bir tane atalım. Şuraya bir tane eleman şöyle sallayalım. Şunları önden sallayalım. Biraz ilerlesinler. Aslında bunu gönder. Kırdı falan. Hemen karnına bunları. Birazcık ilerlesinler. O düştüğü gibi bekle bekle bekle. Sal şundan birkaç tane. Şunu da saldık mı? Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok da çetin saldırıyoruz. Oo, evet iyi gidiyoruz. Hadi beyler. Arkadaşlar çok heyecanlı sanki ya. Şimdi mızrak atar top işte düştü. Bir bakalım nereye kadar gideceğiz. Top keşke düşseydi en azından oraya. Yüzde kaç? Yüzde elli dört. Çok iyi. Şimdi işte saldırıya geçelim. Arkadaşlar böyle yaparak bol bol mücadele yapın. En azından kendinizi geliştirirsiniz. Ve bir eleman. Bir tane şöyle. Ondan sonra şuraya bunu gönder. Bunu. Bunu.
Şuraya da şöyle bir birlik gönderelim. Ondan sonra şuradan iki kişi gönder. Bir birlik de buradan. Bir birlik buradan gönder. Şimdi şuraya bir tane eleman attık mı? Bir tane şey kaldı elimizde. Onu nereye atsak? Şuradan gönder. Arkadaşlar böyle bol bol mücadele yaparak kendinizi geliştirebilirsiniz bu taraf hakkında da. Oldukça basit bir yöntem ama gayet iyi yani en azından. Kendinizi geliştiriyorsunuz. Bakın sadece on yedi, birkaç dakika önce bir tanesini de yaptım. Gayet güzel oluyor. Gelin bir tane başkentten yapalım. Başka bu tasarımı alamayız. Ama yine de bir deneme yapalım. Etkin tasarım, etkin tasarım, etkin tasarım bu olsun. Başla. Önce köyümüze dönelim. Yani rahat, daha rahat oynamak amacıyla ve saldıralım. Bir bakalım alabilecek miyiz? Sürekli deneyin. bir, iki, üç. Oo, bizimkiler bomba çözmüş lan bu ara. Şimdi fark ediyoruz. Kızı aç sen orayı. Milim milim açılıyor. Milim milim açılıyor. Ha, tamam tamam. Yeterince açtılar. Şuraya bir birlik. Şuraya bir birlik. Şuraya iyileştirme at. Şu elemanları arka arkaya gönderdik mi? Ya burada da burada biter. Şu elemanlar da arkadan gitti mi? Şu büyücü kulesi garanti düşer tahminlerime göre. Evet düştü. Bizim elemanların böyle etrafa dağılması da gayet iyi oldu. En azından aa, şuna baksana. Tek başına bir şeyler yapmaya çalışıyor burada. Okçular da gitti de ileriye doğru gidiyorlar buradan. yüzde kırk bir, yüzde kırk iki. Çok iyi de gidiyorsun. Bakalım yüzde kırk üç olduk. Acaba alabilecek mi o? Evet. yüzde kırk beş. Belki son yıkacak bina budur.
Evet, orada tahminim yüzde kırk altıda kaldık. Bütün kuvvetlerimizle merkeze alacağız. Bütün kuvvetlerimizle. Bunun için önce bir hmm, bir ordu düzen, bizim ne tür askerler var onu merak ediyorum. Bir de orada iyi ya. Bir daha da alalım. Şimdi arkadaşlar önce önden bu iki elemanı at. Bunu buradan sal. Ona sabitlendi ya. Otomatikman şöyle gönder. Şöyle iyileştir, iyileştir, iyileştir. Şöyle beş tane eleman attık mı? Hadi hadi hadi. Hadi yapabilirsiniz beyler. Attım bunlara, saldım zaten. Bakayım. Hadi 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 alabilirsiniz. Evet arkadaşlar bu kadar. Yüzde altmış sekiz. yetmiş iki. Ordumdan gayet de memnunum. yetmiş kaç ettik? yetmiş yedi. Bölünmeleri, ayrılmaları gayet iyi oldu. Hangi yüzde kaça gidiyoruz? Oo, bombalar çıkıyor sürekli. Askerlerin çoğu da öldü zaten. seksen dokuz. Ne? Vuruyor. Vuruyor. Gerçekten cidden bu mücadeleler çok iyi. Verili nimet. Bir son bir asker kalmış. Bir bakalım bu ne kadar, ne kadar gelecek. En fazla şu iki tanesi kalır belki. İki kanı bir sonraki tur alırım. Bakalım hadi sen yavaş yavaş ilerle oradan. İşte yavaş yavaş geliyor büyücümüz. Bunu da alacak. Evet aldı. Ha, bunu da alıyor. Ulan bu kalacak sadece. Evet öyle oluyor. Bayağı sağlam yüzde aldık. Ha, bunu da alıyor. Bu mızrak kadar o zaman şeyi düşük. Karosu düşük.
Hiç canı da gitmemiş ha. yüzde doksan yedide kaldık. İkinci saldırı. İlk saldırı kötü oldu, ikinci saldırı çok iyi oldu. Şimdi son saldırımızı yapıyoruz. Şimdi önce üzerine bir iyileştirmemizi atalım. Ondan sonra şu tomrukları atalım. Hadi bakalım tomruklarımız alabilecek mi? Gayet de rahat ilerliyoruz. Evet. Gayet iyi. Evet arkadaşlar. Her yeri rahat rahat alabiliyorsunuz. Hani bu yöntemi deneyin. Zarar yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.